Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber D S M e, iki bin yirmi oynuyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi takımım böyle. Şu anlık orta taraflar çok yorulmuş ama yapacak bir şey yok. Maç esnasında değiştiririz. Bunlar transferler arkadaşlar. Burası kulübüm, burası da akademedik. E, ben Dram, e, Dream F S, onlar Portimon. Evet, hemen geçiyoruz arkadaşlar. D L S liginde. Hava yağmurlu başladı. Ee, zemin kötü, kolla kendini diyoruz ve başladık. Evet arkadaşlar. Allah. Ne bu ilk dakikadan ha?
Goalkeeper's ball then.
Birazcık ayıp ediyorlar. Konuşurken de yapmayın yani. Hep konuşurken anca beleşçilik değil mi?
He's onside here.
Nasıl yaptım be ben onu?
It's a clear chance.
Hii!
Keeper was well beaten.
Ya direkt niye ya? Direkt niye ya?
Link up play.
Gol olsaydı T kalecinin asisti olacak diye yemin ediyorum. Bir işe de yarayın be.
Oh, he did really well there.
Aha, Cavani uçarsa. Ha, kaleci geliyor.
Ball's crossed the line, it's out of play.
Kaleci delilik. Al. Geçmeyecek biliyorum ama. Aha, geçti.
Cavani in space.
Vur. Gol arkadaşlar, gol. Yes. İşte bu. Bakın. Bu kadar. Ha, bu arada videoyu beğenip like atmayı unutmayın bu golün şerefine. <laughs>
Behind their team now, they've got their goal.
Like'ını atarsan adamsın.
Great skill from this player.
Adamsın.
Challenge.
Biz zaten bir sıfır yenebiliriz. Çünkü ben hiç şeye getirmem. Taklaya getirmem yani. Ama adamları getirtirim. Kendili, kendi istekleriyle gelirler taklaya. Benim taklamdan kurtulmak kolay mı kardeş? Boşuna demiyorlar bize. Hiçbir şey demiyorlar bana. Niye böyle triplere girdim ki? Neyse. Sıkıntı yok. Eh. Onlar geçecek de bir de gol vuruşu diyor ya. Bu oyunun anlaması bir garip arkadaşlar. Bakın şimdi. Forvet'e doğru bir top. Geçti mi? Geçmedi tabii ki de. Ha, o şans elime bir kez geçer benim. Onda da gol atamadım zaten.
Picked up by the defender.
Yani direkt oldu.
İşte gol atamadım. Ne uzatıyorum ya. Gol attık mı atamadık. Ee.
Is in possession. Oh, it's a clear chance.
Uf.
Composure to get that shot on target.
Değiştirmeyeceğim ben bugün altmış altılık karakterimi. Az gücü aşırı düşükmüş be. Ben diyorum neden koşmuyor bu?
Kicked outfield.
Ha, kaplumbağa gibi koşar anca. Hop.
Cavani in space.
Tamam tamam. Şunun için yaptım, bakın şimdi. Tova'dayken şey olacak.
With his shooting skills.
Selam. Maç bitti. Dün dün dün. İlk yarı bitti yani, maç bitti derken. Evet arkadaşlar, bir tane maç yapalım. Sonra birazcık düzenlemeler falan yapalım. Ardından da kaydı bitirelim. Yakışır. Evet, yakışır kardeş. Ana. Ha, alıyorum hadi, aldım. altmış altılığın yerine elli yediliği aldım. Aşırı bitmiş çünkü. altmış altılık karakterim. Koşamaz. Yorulur. Zaten yorulmuş da. Yani yavaş koşar, istemiyorum. Ana kaparlar falan filan, hiç hiç şey olmak istemiyorum. Riske atmayacağım ben. O kadar bir golü bulmuşuz.
Arsenal trying to get back into the game.
Riske atmam.
Playing the ball down.
Hii, risk kendisi mi geliyor yoksa? Hii. Uf, kaleci sana çok teşekkürler kalecim. Mis kalecim mis. Mis hiç de yorulmuyor. Çünkü hiç top gelmiyor ki. Bir bu maç geldi. Siz gelmeden önce arkadaş ben e, Cavani'yi almak için bayağı bir uğraştım. Onda bile kaleye top gelmedi yani. O yüzden hiç şaşırmıyorum yani. Kalecinin gücü full olmasına. Yaklaşık yüz yüz yirmi tane maç yaptım Cavani'yi almak için. Yersek var ya, yersek, yersek, yer, yeme. Lütfen yeme. Lütfen. Uf. Yeseydik var ya.
Well cut out.
Öyle bir şey olurdum ki yani. Hii, abicim ne oluyor?
Oh, that could be painful.
Ne oluyor ya? Yaparım faulü. Yalnız oradan denemez inşallah kaleyi.
Fresh player to enter the fray.
Kaleyi mi denedi? Kaleyi denedi. Oh.
They're running out of
Easy top dedi. Biz direkt bir forvete atalım. Al al al. Hiç riske atmayacağım. Çok risk girdi yalnız. Rakip, bizim adamlar yavaşladı. Bu, bakın üstünde çıkan turuncu falan var. Yavaşladığını gösteriyor.
This looks like he's injured here.
Yavaşladığını falan gösteriyor. O yüzden yani çok fazla battık şu an. O yüzden aşırı dikkatli olmam lazım. Aha bu sefer geçmedi. Bu sefer hapı yuttuk. <gasps> Dışarı. Gol dedim var ya.
Oh, agonisingly close.
Kaç? Kaç dakika kaç dakika artık hocam bitir. Ben böyle bekleyeceğim. Birazcık vakit geçsin. Forvet'e doğru bir top atacağım. Ya artık ileride oynayın yeter be. doksan artı dört de geldi. Mis. Tamam al al al. Griezmann'ı da al. Griezmann'ı şeyi de al. Hadi lütfen bu maç yani berabere kalmayalım.
They have the ball again.
Olmaz. Beraber olmaz. Beraberlik olmaz kardeşim. Bize beraberlik yakışmaz kardeş. İkinci yarıda bitiyor ve kazanıyoruz. Evet arkadaşlar, son olarak size birkaç teknikten e, bahsedeyim diyeceğim de teknikten bahsetmek dediğim. Yani öyle değil. Mesela arkadaş kulübüm var işte. Kulüp kuruyorsunuz. Sonra burada şeyler var. Yetenek avcısı alabiliyorsunuz buradan. Ajan alabiliyorsunuz. Sonra burada karakterler var. Transferlik satın alabiliyorsunuz. Burada takım düzeniniz var. Şurada bunlar ilerledikçe açılıyor. Sonra şuradan güçlendirme dediğiniz zaman düzenleyebiliyorsunuz. Sonra ayarlar var işte. Onun dışında Dream Legends Live var. Gösteri maçı var. Daha fazlası var. Grup maçından yaptık biz tüm maçları. Takım yönetimi var mesela. Şunlar mesela güçleri düşük değiştir diyor. yüz bir param, sıfır alt, e, sıfır elmasım var. Ha buradan ev diyebiliyorsunuz işte. Oturum açabiliyorsunuz. Büyük ihtimalle bir sonrakine ben oturum açmış bir şekilde gelirim yanınıza. Son karakterlerimi göstereyim. Cavani, Vazel, Strive, Betty, Herop, Varnakis, Mejarn, Malone, Vlamis, Skorndas, Zvankes. Ee, siz e, güçlerine bakarsınız videoyu durdurup istiyorsanız. Sonra Harvard, Thomas, Jackson, Shaw, Griezmann, Litkowski, Clark, Wilson, Ladi Boyle, Urbanski, O'Connor. Evet arkadaşlar, evde kalmayı unutmayın diyoruz. Hepinize görüşürüz. Bay bay.